Survivor iki bin yirmi beşte yeni bir iletişim oyununa hoş geldiniz. All Star'la konuşarak başlayalım, sonra Gönüller takımına geçeceğim. Asena, düellonun ilk adayısın ama bugün de bir iletişim oyunu var. Sen adayken hani bir farklı oynuyorsun. En azından aday oldum, artık düşünecek bir şeyim yok. En kötüsü başıma geldi. Bu saatten sonra performansımı da üstüne koymaya bakayım diyorsun. Şu anda ne durumdasın?
Ee, hiçbir zaman hiçbir şey düşünmüyorum. Yani düelloda olmak da benim için kötü bir şey değil. Alışkın olduğum bir durum. Her zaman söylüyorum zaten. Ee, dediğim gibi hani girmeyenler için daha sıkıntı bir durum bence. Ee, onun dışında bugün de iletişim oyunu var. Ee, gerçekten burada hasret kaldığımız şey tek aileden bir şey, bir haber gelmesi. Elimizden gelenin en fazlasını yine yapacağız bugün. Ee, iyi bir şekilde inşallah kazanacağız.
Teşekkür ederim. Adem, yani e, son iletişim oyununu siz kazanmıştınız. Ödülde bayram mesajlarıydı. Rakibiniz henüz bu bayram mesajlarına kavuşamadı. Öndesiniz ödüllerde de.
Ödüllerde öndeyiz, evet. Bayram da geçti zaten. Tabii ki onların adını üzüldüm ama tabii onları iletişimsiz bırakmak için mücadele etmiyoruz. Biz kendi iletişimimizi sağlamak için Doğru. Çıkıyoruz parkurlara. O yüzden mutluyuz. Bugün de buraya e, gerçekten yani bazı sorunlar yaşanıyor ama en azından bunu uzatmıyoruz ada hayatımızda. İnşallah bugün de kazanıp tekrardan ruhumuzu besleyeceğiz. Birleşme öncesi en azından takıma güzel bir moral olur. Umarım kazanan taraf biz oluruz.
Teşekkür ederim Hikmet.
Ben başka bir şeye değineceğim. Hiç iletişimle alakası yok. Yani biz ödüle gittiğimizde adayı fareler basmış. Birçok yapmış olduğum materyalleri çalmışlar. Ve yani adaya fare kapanı kurarım, yakalarım. Ondan sonra o fareye neler yapacağımı düşünsünler, yapmasınlar. Şu ellerimin haline bak. O ellerimle yaptım ben onları. Survivor Survivor'dan çalmaz arkadaşlar. Bizim materyallerimizi çalmayın.
Soralım arkadaşlar, bu konu hakkında bilgisi olan var mı? Zan altında kalmayın.
Vallahi zan altında bıraktı bizi ama.
Benden önce Hikmet girdi konuya. Gerçekten adayı bizim yokluğumuzda fareler basmış. Ben özellikle titiz birisiyim ve evimin olduğu yere, yatağımın olduğu yere kumlu ayakkabılarla girmiyorum. Ayakkabılarımı dışarıda çıkarıp giriyorum. İçeriye girmişler. Benim olan özel bazı şeylerimi çalmışlar. Çaldıkları yetmemiş gibi bir de kumlu ayaklarına en sinir olduğum şey yatağıma yatmışlar. O ayakkabının, o ayakkabının numarasını bulursam o kumları yediririm.
Abi yapan birisi varsa direkt söylesin.
Evet, aynen.
Hepimiz hırsız.
Metin Yani eliyle yaptığı şey
Sosyal mesajın
Ama e, alın alınmadı.
alınmadı ki. O zaman
E, sallıyor.
Benim yatağıma kim yattı?
Buyurun.
Ben şöyle söyleyeyim, biz Dilşah'la arkadaşlar ödüldeyken sadece evlerine bakmaya gittik ve döndük. Ve döndük. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi e, bir takım kanıtlar yoksa burada tüm takım hırsızlık adı altında biz zan altında kalıyoruz.
Katılıyorum.
Ben de diyorum ki bunu kim yaptıysa bizim takımdan dürüstçe söyleyebilir.
Katılıyorum.
E, çünkü burada biz toplu alanda yaşadığımız için toplu şekilde bir şey e, biz hırsızlık şu anda zan altında kalıyoruz. Ben ama sadece şunu söyleyeyim. Biz Dilşah'la beraber gittik. Hikmet'in evine baktık, Sema'nın evine baktık ve döndük.
Hatta gittiğimizde kendimiz söyledik yani. Evinin güzel olduğunu falan dile getirdik yani.
Ne kadar oldu?
Yani e, bir önceki ödüle gittiklerinde.
Son ödül. Tamam, bu konuyu geçiyorum. Şimdi iki takıma da arkadaşlar beklediği iletişim ödülünü açıklıyorum. Bu haftanın iletişim ödülünde bildiğiniz üzere All Star takımı Gönüller takımına göre ödülde önde. Şimdi açıklayacağım ödül güzel bir ödül. Ancak Gönüller takımının ödülde geri olması ve bayramda sizlere aileleriniz tarafından videolar çekildi, bunu biliyorsunuz. O videolar hala bekliyor. Şunu da söyleyeyim. Eğer bugün kazanan takım siz olursanız iki ödülü birden kazanacaksınız. Ee, gönüllerde bir isim var, o da Batuhan. Batuhan'ın bir ödülü bir iletişimi kaldı. Kazanırsınız Batuhan, sen açıklayacağım ödülden maalesef faydalanamayacaksın. Şimdi bugün kazanan takım istediği bir arkadaşıyla telefonda konuşabilecek arkadaşlar. Ayşe.
Dördüncü ayın içindeyiz artık. Ee, ve hani sesini de unuttum, yüzünü de unuttum. Rüyada bile görmüyorum. Hani o kadar artık psikolojik ben buraya odaklanayım diye mi bilmiyorum. Kafamı çok kapatmışım. Ve hani şu an o, o onun yani söylediğin an direkt onun sesini duyacak olmak şu an yani kelimelerle tarifsiz diyeyim ben sana. Konuştuğum anda zaten eğer kazanırsak o e, mektubu aç, açamam, açamayışımı falan arkadaşlarım da gördü. Hani <laughs> o an telefonda o sesi nasıl açacağım, o arama tuşuna nasıl basacağım onu da bilmiyorum. Çok özledim gerçekten hani. Of, umarım kazanırız ya. Çok duygusallaşmak da istemiyorum. Bugün elimden gelen savaşı vereceğim yani öyle söyleyeyim. Elimizden gelen savaşı vereceğiz hatta.
Vereceğiz.
Takımıma güveniyorum. Umarım kazanan biz oluruz.
Teşekkür ederim Poyraz. Sen de kazanırsan herhalde seçim hakkını kız arkadaşından yana kullanırsın diye düşünüyorum.
Yani geçen sene ki dağılmalarımın en büyük sebebi oydu. Ee, yani Özlem beni geçen sene bitirmişti. Bu sene biraz daha geçen seneden dersimi alarak buraya geldim. Daha hazırlıklı geldim. Ama iki ayı doldurdum ve şu an ben de artık çok bunalmış durumdayım. Yasmin'den bir şey duymaya, onun sesini duymaya, ondan güzel haberler almaya, onun o cıvıl enerjisini almaya bile çok ihtiyacım var. Yani umarım kazanırız ki e, onun bir sesini duymak bile beni zaten alır götürür. Gerçekten kazanmak istiyorum bugün.
Teşekkür ederim. Aycan.
Umarım bu ödülü kazanırız. Çünkü en yakın arkadaşım Cansu'yla konuşmaya çok ihtiyacım var. yedi yirmi dört konuşuyoruz. Ben Türkiye'de yaşıyorum, kendisi Almanya'da yaşıyor ama telefon yedi yirmi dört açık bizde hep. Yani konuşmasak da açık oluyor. Ee, yani ben sekiz aydır Dominik'teyim ve <laughs> uzun zaman oldu hani hem ailemle hem onunla konuşmayalı.
Doğru.
Çok ihtiyacım var. Duygusallaşmak istemiyorum. Ee, elimizden geleni yapacağız bu ödülü kazanmak için.
Çok teşekkür ederim. Evet, iki takıma başarılar diliyorum. Bugünkü iletişim oyununda oynayacağınız oyun da tabii ödül güzelse oyunda o kadar kolay olmayacak. Şimdi başlangıç noktasından üç kişi olarak başlıyorsunuz. İki kişi, bir kadın bir erkek varilin başında parkur içerisinde varili sürükleyecek. Atış yapacak olan arkadaşınızsa varilin içinde döne döne gelecek. Ardından iki istasyonunuz var. İstasyonlarda torbaları almanız lazım. Kese de diyebiliriz bunlara. Keselerin içerisinde atış yapacağınız herhangi bir şey yok ama bunlar istasyon olduğu için alması zorunlu hedefleriniz arkadaşlar. Sonrasında varili bitiş noktasına getirerek önümüzde bulunan o karenin içerisine koyuyorsunuz dikey bir şekilde. Ardından atış noktasına geçerek varile sopa atışı yapıyorsunuz. İki başarılı atışı yapan takımına iletişim oyununda bir sayı kazandıracak. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla oynayacak. İlk olarak erkekler turuyla başlayacağız.